Arkadaşlar şimdi sizinle Minecraft'ta nasıl kapı tuzağı yapılır? Evinizi creeper'lardan falan korumak için başlıyoruz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi lazım olan bir ev. Geniş bir ev. Kızıltaş, yapışkan piston, basınç plakası. Şimdi arkadaşlar ilk önce buraya bir kere kırıp yapışkan piston koyuyoruz. Kızıltaşla şuraları destekliyoruz. Geri gelelim. Şuraya basınç plakası koyuyoruz. Geriye geliyoruz. Kapıyı kapattık. Girmeye çalıştı birisi. Hemen burada açılıp onu engelliyor ve geri geldiğinde böyle kapıyı açıyor, kalıyor ve kapı kapanıyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Eren, arkadaşım Burak. Kanalımı takip edin. Eren Arslan. Minecraft'la alakalı her şey benden sorulur. Teşekkür ederim.